Karganın biri bir gün seke seke yürüyen bir keklik görmüş ve kekliğe hayran olmuş. Uzun süre kekliği takip edip kekliğe hayranlık beslemiş. Günden güne bu beslediği hayranlık onu keklik gibi olmaya itmiş ve bir süre daha kekliği takip ederek onun gibi davranmaya çalışmış. Bir süre sonra keklik durmuş ve demiş, hiçbir şey aslı gibi olamaz, boşuna uğraşma demiş. Karga yine de kekliğe olan özentisinden keklik gibi ince ince yürümeye çalışmış ama bir türlü becerememiş. Gel zaman git zaman derken karga bu amacına, bu gayesine ulaşamamış ama işin daha kötüsü kendine, özüne dönmeye çalıştığında artık karga gibi de yürüyemiyormuş ve herkese rezil olmuş. Hepimize bir şeyler lazım ve hepimiz kendimizde az olan şeyleri lazım görüyoruz. Klasik bir cümle var. Kiminin ekmeği bayat, kiminin pırlantası ufak. Bazılarımızın arayışı, amacı para üzerine, parayı bize getirecek işler üzerine. Bazılarımızın amacı da eksikliği de karakter üzerine, kişilik üzerine. Son zamanlarda hep vardı ama sadece biz medyaya düşenlerden haberimiz oluyor. Şiddet e, ve benzeri dillendirmek istemiyorum. YouTube videolarında konuştuğumuz kelimeleri algoritma anladığı için çok fazla şiddet içerikli cümleler kurmak istemiyorum. E, siz anladınız deyip konuya devam edeyim. E, bu tarz arkadaşların eksikliği de karakter. Az önce anlattığım kıssadan hissedeki gibi başkalarına özenip hem ticarette hem karakterde başka rollere bürünmeye çalışırsanız bir gün kendiniz de olamazsınız, büyük bir boşluğa düşersiniz. Benim işim kişisel analiz, psikologluk değil. O yüzden ben işin ticaret, girişimcilik kısmıyla alakalı konuşacağım. Falanca kişi herhangi bir iş fikrinde veya herhangi bir sektörde başarılı olabilir. Sen o iş fikrine, sektöre girdiğin zaman başarılı olacaksın diye bir şey yok. Falanca kişi herhangi bir iş fikrinde veya bir sektörde başarısız olabilir. Sen o sektöre girdiğin zaman başarısız olacaksın diye bir şey de yok. Hepimizin kumaş farkı olduğu gibi bir de geçmiş, yaşanmışlık, tecrübe, olaylara bakış açısı, yetenek farklılıklarımız var. Bazı işler bazı arkadaşlara uygun olmaz. O arkadaşımızı başarısızlığa götürürken yine aynı iş başka bir arkadaşımıza uygun olup o arkadaşımızın da finansal özgürlüğünü kazandıracak kadar tam ona göre bir iş olabiliyor.
O yüzden arayışlarınızda, ticari arayışlarınızda evet, sektörü araştırın. Daha önce bu işi yapmış olan insanlarla sohbet edip onların fikirlerini, tecrübelerini alın. Ama ve lakin asla özenerek falanca bu işten e, parayı buldu, amcamın oğlu yaptı oldu gibi etkenlerden kendinizi e, dayanaksız bir şekilde fikirlere, iş fikirlerine adamayın. Bu işten alakan yoksa, bütün dünya da bu işten parayı bulsa sen bulamayabilirsin. Öncelikle iş seçerken, sektör seçerken maaşlı işlerden bahsetmiyorum. Kendi işinizi başlatacağınız zamanlarda daha önce bu sektörün kıyısından, köşesinden geçtin mi? Bir tecrüben var mı? Şöyle bir şey var. Duyu organlarımız. İşitsel, görsel, temas ederek, dokunarak. Tecrübe dediğimiz şey sadece işitsel olursa yeterli olmaz. Evet, bir YouTube videosundan o sektörle ilgili bilgi alabilirsin. O işi yapmış olan birinden yine dinleyebilir, işitsel olarak tecrübe alabilirsin. Ama yapıldığını gördün mü? Görsel bir temasın, tecrüben yok. Deneyimsel olarak, dokunarak, hissederek bir temasın yok. O, o işi yaparken hiç terlemedi. Yani sen sadece duydun, üç beş videosunu izledin veya bu işi yapan birkaç kişiyle sohbet ettin diye bu işten tecrüben varmış gibi hareket edersen tabii ki başarılı olma ihtimalinde var ama risk boyutun daha yüksek olur. Evet, maaşlı çalışmak bugün herkese zor geliyor, gücüne gidiyor. Çünkü enflasyon ortamında aldığın parayla anca geçinebiliyorsun. Lakin şöyle de bir şey var. Buraya kadar anlattığım her şey yine maaşlı işlerden geçiyor. Elemanlıktan geçiyor. Yevmiyecilikten geçiyor. Çünkü sen maaşlı işte elemanken sadece para kazanmıyorsun. Bak az önce söylediğim bu tecrübeyi kazanıyorsun. O işi yapabilmen için sana sermaye lazım, evet, ama sermaye lazım olduğu kadar en az tecrübe de lazım. Sermaye ile aynı orantıda tecrübe de lazım. Sermayen çok büyük olsa da senin tecrüben yeterli değilse batarsın. Bugün her sermayesi olan her girişiminde başarılı olsaydı emin olun şu an yapacak hiçbir iş bulamazdınız. Ticari faaliyet olarak, girişimcilik olarak. Çünkü artık e, sektöre girecek boş hacimli bir iş bulamazdınız. Daha önce girenlerin hepsi yapsaydı her işi, herkes başarılı olsaydı zaten bir kere boş dükkan bulamazdı. Dükkancılıkla ilgili bir şey düşünüyorsan. Dükkan olmadan e-ticaretler bilmem neler bulamazdın, giremezdin.
Çok düşük bir yüzdedir yeni girişimcilerin projelerini başarılı bir şekilde devam ettirmeleri. Bunun da en büyük eksikliği nedeni işte anlattığım tecrübe kelimesi. Tek başına eskiden beri gelen e, sermayenin gücü tek başına belirleyici olacakmış gibi zihinlere yerleşti uzun zamandır. Artık yavaş yavaş bu algı kırılacak. Çünkü eskiden böyleydi. Sermaye bulmak zordu. Yeni bir iş fikri modeli çıktığı zaman e, sadece sermaye bulabilenler bu işe giriyordu ve başarılı oluyordu bir şekilde. Uzun bir süre ekmek yiyordu o sektörden. Ama şimdi devir değişti. Her ne kadar ekonomik kriz olsa da, enflasyon olsa da bizim dönemimizin en büyük avantajı da kolay sermayenin bulunabildiği bir yerdeyiz. Diyeceksiniz şimdi, aa, nereden atıyorsun tutuyorsun kolay sermayeyi nereden buluyorsun sen diyeceksiniz. Peki tamam, kolay sermayeyi bulamıyorsan yeni bir iş modeli, trend bir iş modeli çıktığı zaman aynı anda bin kişi nasıl girebiliyor? Eskiden neden aynı anda bin kişi giremiyordu? Eskiden bir bilardo salonu açmak trend oluyordu. Bütün bilardo salonları iş yapıyordu. Çünkü aynı anda bin kişi birden bilardo salonu açamıyordu. Eskiden bir internet kafe açmak trend oluyordu. Bütün internet kafeler para kazanıyordu. Çünkü herkes aynı anda internet kafecilik trend olduktan sonra bin kişi birden internet kafe dükkanı açamıyordu. Şimdi yine PlayStation kafenin ilk dönemleri de böyle. Şimdi durum böyle mi? Hadi bakalım önümüzdeki birkaç ayda bir iş modeli trend olsun. Aynı anda bin kişi açıyor dükkanı. E dolayısıyla rekabet, hacim birden e, işletmeci sayısı çoğalınca, evet talep olsa bile talebin üstünde arz olunca herkes barınamıyor. Arada stok sermayesi yüksek olanlar tutunuyor. Arada işi bilenler tutunuyor. E geri kalan yüzde doksanı siliniyor gidiyor. E bunun probleminin kaynağına baktığımız zaman demek ki kolay sermaye bulabiliyorlar. Eskisinden daha kolay sermaye bulunuyor ki aynı anda trend olan bir iş modeline bugün daha fazla insan girebiliyor. İş modellerine ve kişilere özenmeyin. Tabii ki ilham alın, imrenin. Ama özenerek falanca parayı buldu veya falanca çok güzel hayat yaşıyor bir iş modelinden diye o iş modeline heves edilip o projenin arkasından yürünmez. İş fikri seçerken e, ilk başta bakacağınız şey tecrübe. Sizin o sektörde tecrübeniz var mı yok mu? Ya da diğer sağlaması, sizin tecrübeniz olduğu sektörlerde kendinize iş fikri bakmaya, o iş fikirlerine özenmeye bakın.
Kendinize iyi bakın. Ben Sezgin Cesur. Şunu da söyleyeyim. Videonun sonunda yine özenmekle alakalı, iş fikri seçmekle alakalı. Bugün ve geçtiğimiz on yıl boyunca, yani ekonomi kötüleşmeye başladığından beri taksici tekel büfeciye özeniyor. Tekel büfeci taksiciye özeniyor. Bakkal e, marangoza özeniyor, marangoz bakkala özeniyor. O bunu yapsam mı diyor, bu da aynı zamanda onun işini yapsam mı diye düşünüyor. Buradan kendinize örnek alın. Yani birilerinin başarılı olduğu, parayı bulduğu işler falan, aynı parayı bulduğu dediğin e, sektörde sektörden çıkmaya çalışan insanlar da var. O yüzden sen kendine yatkın, ömür boyu işmiş gibi bakmayacaksın. Aynı zamanda çalışırken e, onu yaşam tarzı olarak göreceksin. Off pof yapmayacaksın. Bir sektör seçeceksin kendine. Kendinize iyi bakın. Ben Sezgin Cesur.